Evet, onuncu soruyla devam ediyoruz. Verilen metinden hareketle bir. Türk kadını kazanılan zaferde önemli rol oynamıştır. iki. Türk ordusu Batı cephesinde ilk zaferini kazanmıştır. üç. Türk milleti misak-ı milliye göre hareket etmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi metnimize bakalım. Kağnı kamyonu yener mi? Onlar Franklin Bouillon'un Ankara yollarında gördüğü konvoylardan yalnızca birisiydi ve Fransız temsilcisi müthiş etkilenmişti. Şerefine verilen akşam yemeğinde Kağnıcı kadınları anlata anlata bitiremiyordu. Sofrada geleceğe dair konuşuluyordu. Mustafa Kemal girdikleri kavgayı kısaca özetledi. Sayın Monsieur Bouillon, milli yeminimizin özü tam bağımsızlıktır. Fransız diplomat, ah dostum, azminizi ve sabrınızı temsil eden kanunları büyük bir hayranlıkla izledim. Ama gerçekçi olun ve bizimle uzlaşmaya bakın. Çünkü Kağnı kamyonu yenemez. Franklin Bouillon otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin bu kanunların taşıdığı silah ve cephanelerle kazanılacağını nereden bilebilirdik? Şimdi öncüllerimize bakalım. Birinci öncülümüz, Türk kadını kazanılan zaferde önemli rol oynamıştır. Bu yargıya ulaşabilir miyiz? Evet, ulaşabiliriz. Bakın Monsieur Bouillon diyor ki kanıcı kadınları anlata anlata bitiremiyordu ve bu kanıcı kadınların taşıdığı silahlarla ve cephanelerle bu zafer kazanılmıştı. O yüzden Türk kadını kazanılan zaferde önemli rol oynamıştır. Bu öncüle ulaşabilir miyiz? Evet, bu öncüle ulaşabiliriz. Bu yargı doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Türk ordusu Batı cephesinde ilk zaferini kazanmıştır. Arkadaşlar metinde böyle bir bilgi yok. Evet, burası Batı cephesi. Başkomutanlık Meydan Muharebesi Batı cephesinin son savaşı, son zaferi. Bu nedenle böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Bu yargı doğru bir yargı değil. Üçe bakalım. Türk milleti misak-ı milliye göre hareket etmiştir. Bu yargıya ulaşabiliriz. Bakın Mustafa Kemal ne diyor? Milli yeminimizin özü tam bağımsızlıktır diyor. Bizim milli yeminimiz misak-ı millidir arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kabul ettiği bir belgenin ismidir, kararların ismidir. O yüzden bire ve üçe ulaşabiliyoruz. Doğru cevap C. on birinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre Ali aşağıda verilen antlaşma maddelerinden hangisini yazarsa proje ödevi öğretmenin istediği gibi olur. Öğretmeni Ali'ye Lozan Barış Antlaşması'nın sağladığı kazanımlarla ilgili bir proje ödevi vermiştir. Ali'den hazırlayacağı ödevde bu antlaşmada yer alan, çözümü ertelenen, Misak-ı milliye aykırı, Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı sorunlara ilişkin maddelere yer vermemesini istemiştir. Şimdi maddeleri birlikte inceleyelim. Neye dikkat edecek Ali? Hazırlayacağı ödevde Lozan Antlaşması'nın çözümü ertelenmiş, misak-ı milliye aykırı, Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı maddelerine yer vermeyecek. Türkiye'nin lehine maddelere yer verecek. Önce D'yi inceleyelim. Musul meselesi Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İngiltere arasında dokuz ay içinde yapılacak ikili görüşmelerle çözülecek. Bakın çözüm ertelenmiş. dokuz ay içinde tekrar bir toplantı yapılacak. Yani sorun çözülememiş, ertelenmiş. Daha sonra iki devlet bir araya gelecek ve bu sorunu çözecek. O yüzden Ali ödevine bu maddeyi koyamaz. Çünkü bu çözümü ertelenen bir madde. C'ye bakalım. Türkiye-Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'nda olduğu gibi kabul edilecek. Arkadaşlar hatırlayın, Ankara Antlaşması ile biliyorsunuz Güney cephesini kapatmıştı bu antlaşma. Bugünkü Suriye sınırımızı çizmişti ama Hatay sınırlarımızın dışında kalmıştı. Bu da Misak-ı Milli'den taviz anlamına geliyordu. Misak-ı Milli aykırıydı. Lozan'da da Ankara Antlaşması'na göre güney sınırımızı çiziyor. O yüzden Ali bu maddeyi de koyamaz çünkü Misak-ı Milli'ye aykırı. B'ye bakalım. İstanbul ve Çanakkale Boğazları Türkiye Başkanlığındaki Uluslararası Boğazlar Komisyonu tarafından yönetilecek. Arkadaşlar boğazlar bizim ama kararı biz veremiyoruz. Boğazlarımızı tek başımıza yönetemiyoruz. Bizim başkanlığımızda bir komisyon yönetiyor. Oysa e, bağımsız devlet, egemen devlet, kendi kararlarını kendi alan devlettir. O yüzden bu madde bizim egemenlik haklarımıza aykırı. O yüzden Ali hazırlayacağı ödevi bu maddeyi de koyamaz. A'ya bakalım. Borçlar Türkiye ile Osmanlı Devleti'nden ayrılan diğer devletler arasında paylaşılarak ödenecek. Arkadaşlar bu maddede hiçbir sıkıntı yok. Bir borç var. Bu borcu hem Türkiye hem de Osmanlı'dan ayrılan diğer devletler ödeyecek. Lehimize bir madde, olumlu bir madde. O yüzden Ali burada hazırlayacağı ödeve A şıkkında yer alan maddeyi koyabilir. Doğru cevap A. Soru on iki. Başkomutan Mustafa Kemal, Mehmet'in bahsettiği yiyecek, giyecek ve cephane ihtiyacını karşılamak için aşağıdakilerden hangisini yapmıştır? A. Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldırmıştır. B. Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturmuştur. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkarmıştır. D. Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır.
Şimdi metne bakalım. Sevgili annem ve babam, komutanlar ve asker arkadaşlarla beraber Sakarya Nehri'nin doğusundayız. Atların yeme, bizim ise giyecek ve yiyeceğe ihtiyacımız var. Cephanemiz az, hava sıcak, uzun zamandır yıkanamıyoruz. Bazı arkadaşlarım umutsuz. Duyduğumuza göre Yunan ordusu asker sayısını artırmış, yeni silah ve araçlarla donanmış. Ben umutsuz değilim. Sizleri görmek, evimde uyumak istiyorum ama Türk halkı bize güveniyor. Babacığım, benimle gurur duyacaksınız. Bu savaşı da kazanacağız. Hürmetle ellerinizden öper, tanıdıklara selam ederim. Oğlunuz Mehmet. Evet, Başkomutan Mustafa Kemal, Mehmet'in bahsettiği ihtiyaçları gidermek için yiyecek, giyecek ve cephane ihtiyaçlarını karşılamak için aşağıdakilerden hangisini yapmıştır? Şıklara bakalım. A. Erkan-ı Harbiye vekaletini kaldırmıştır. Arkadaşlar bu üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında olan, yani milli mücadeleden sonra olan bir şey. Bu kurum kaldırılıyor. Yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruluyor. Dediğim gibi milli mücadeleden çok sonra. O yüzden aradığımız cevap bu değil. B. Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturmuştur. Arkadaşlar Kuvayi Milliye Birlikleri zaten daha önce oluşmuştu. Ancak eksikleri olduğu için birinci İnönü Savaşı öncesinde düzenli orduya dönüştürüldü. Kuvayi Milliye kalmadı. O yüzden Kuvayi Milliye Birliklerinin oluşturulması gibi bir şey söz konusu değil. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çıkarmıştır. Bu ilk anayasamız arkadaşlar. Bunun da konuyla alakası yok. O yüzden C şıkkını da eliyoruz. D. Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştır. Evet, Mustafa Kemal başkomutan olduktan sonra Tekalifi Milli Emirlerini yayınlayarak halkın elindeki yiyecek, giyecek ve cephanenin belli bir bölümüne e, ihtiyacı olduğunu söylemiş. Bunların parasının ödeneceğini söylemiş ve halkından bu konuda yardım istemiştir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştır. Soru on üç. Verilen şiirden hareketle bir. Milli mücadelenin şaire esin kaynağı olduğu. iki. Mustafa Kemal'in ruh halini yansıttığı. üç. Doğu cephesinde yaşananları anlattığı çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız bir, B. Yalnız üç, C. bir ve iki, D. iki ve üç. Şimdi şiire bakalım. Kocatepe'de sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi durdu. Bıraksalar ince, uzun bacaklarının üzerinde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Nazım Hikmet, Kuvayi Milliye Destanı. Şimdi öncüllerimize bakalım. Birinci öncülümüz.
Milli mücadelenin şair esin kaynağı oldu. Evet, Nazım Hikmet, eserin isminden de anlaşılacağı üzere Kuvayi Milliye Destanı, şiirin isminden de anlaşılacağı üzere, şiirin içeriğinden de anlaşılacağı üzere milli mücadeleyi anlatıyor. Mustafa Kemal anlatıyor. O yüzden milli mücadelenin şaire esin kaynağı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu öncüle ulaşabiliriz. İkinci öncülümüze bakalım. Mustafa Kemal'in ruh halini yansıttı. Bakın, kurda benzetiyor Mustafa Kemal'i. Gözleri çakmak çakmaktı diyor. Yerinde duramadığını söylüyor. Heyecanlı olduğunu söylüyor. Yüreğinin kıpır kıpır olduğunu söylüyor. Bir şeyler yapmak istediğini söylüyor. O yüzden Mustafa Kemal'in ruh halini yansıttığı öncülüne de rahatlıkla ulaşabiliriz. Üçüncü öncüle bakalım. Doğu cephesinde yaşananlar anlattı. Arkadaşlar bakın, Kocatepe sembol yerlerden biridir Batı cephesi için. Artı Mustafa Kemal başkomutan olarak Batı cephesinde Sakarya ve Büyük Taarruz'da görev yapmıştır. Başkomutan olarak bu iki savaşı yönetmiştir ve zafer elde etmiştir. O yüzden şiirde anlatılan Doğu cephesi değil, Batı cephesidir. O yüzden üçüncü öncülümüze ulaşamayız. Doğru cevabımız bu nedenle bir ve iki, yani C seçeneği. Soru on dört. Buna göre İsmet Paşa aşağıdaki konuların hangisinden taviz verilemeyeceğini ifade etmiştir? Lozan Barış Konferansı'na katılan Türk heyetinin önüne Sevr Antlaşması'nın yumuşatılmış biçimi getirilmişti. Türk milletinin ölüm fermanı olan bu antlaşmanın yeniden gündeme getirilmesine İsmet Paşa bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz diyerek tepki göstermişti. Buna göre İsmet Paşa aşağıdaki konuların hangisinden taviz verilemeyeceğini ifade etmiştir. Şıklara bakalım. A. Ulusal egemenlik. B. Ulusal bağımsızlık. C. Borçlar. D. Azınlıklar. Öncelikle A'ya bakalım. Ulusal egemenlik en genel anlamıyla bir devletin sınırları içerisinde siyasi yönetim yetkisinin halkta olmasıdır, millette olmasıdır. Zaten bu tür yönetimlere biz cumhuriyet yönetimi diyoruz, demokrasi diyoruz. Eğer bir kişi de olursa monarşi, bir grubun elinde olursa oligarşi, din adamlarının elinde olursa bu yetki teokrasi oluyor. Burada kastedilen yönetme gücünün kimde olduğu. Ulusal egemenlik dediğimiz şey bu. Egemenliğin millette olması. İsmet Paşa'nın bahsettiği burada bu değil. O yüzden A'yı eledik.
B. Ulusal bağımsızlık. Yine en genel anlamıyla bir milletin veya bir devletin kendi vatandaşları tarafından özgürce yönetilebilmesi, yani manda ve himaye altında olmaması anlamına geliyor. İsmet Paşa'nın hürriyet ve istiklal istiyoruz derken kastettiği bu arkadaşlar. O yüzden cevabımız ulusal bağımsızlık. Ulus olarak bağımsız olma, devlet olarak bağımsız olma, kimsenin etkisinde olmama, kimsenin yönetiminde olmama. İsmet Paşa'nın istediği taviz verilemez dediği konu bu. C. Borçlar. Bakıyoruz burada borçlarla ilgili, Osmanlı'nın borçlarıyla ilgili herhangi bir bilgi yok. O yüzden C'yi de eliyoruz. Azınlıklar. Azınlıklar zaten e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kabul ediliyor ve burada bununla ilgili bir bilgi yok. O yüzden İsmet Paşa'nın kastettiği azınlıklar da değil. Cevabımız B.